Konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'yi kürsüye davet ediyorum.
Bakın dün banka genel müdürü tahliye edilmiş. Ben de dün Ağa Camii'nin açılışını yaptım İstanbul'da. Böyle şeylere asabım bozulur. Geçen de Bursa'da birini tersledim. Caminin avlusundayım. Bana bir şey sormaya kalkıyor. Efendim tahliye edilmiş, ne diyorsunuz? Kardeşim tahliye edildiğinden haberim de yok bir. Ne dememi bekliyorsunuz üstelik? Bana ne? Tahliye edilmişse edilmiştir. İçeri tıkılmışsa tıkılmıştır. Yargı sonunda bir karar verecek. Ama efendim, ama efendim yok kardeşim. Ben hakim değilim, yargıç değilim, savcı hiç değilim. Kim tahliye olmuş, kim olmamış, dosya kapandığı zaman kim hüküm giyer ben bunları bilemem. Ama tahliye eden mahkemenin bir gerekçesi var. Ben de yirmi beş yıl avukatlık yaptım. Burada da pek çok avukat arkadaşım var. Mahkeme diyor ki suç vasfının değişmesi ihtimaline binaen tahliye edilmiştir diyor. O zaman kulak kabartıyorum ben. Demek ki mahkeme bu adamın üzerine atılı suçların varit olmadığına, hatta suçun vasfının değişeceğine inanıyor. Demek ki bu işte bir iş var diyorum ben. O zaman bırakalım. Mahkeme ne zaman bitecekse. Sen niye bunu AK Parti hükümetine karşı bir koz olarak kullanıyorsun? Halk Bankası'nda genel müdür şöyle bir şey yapmış diyorsan benim hükümetimle, benim başbakanımla, benimle ne ilgisi var? Bir bakanın oğlu şöyle şöyle yapmış. Tamam, çok yanlış, çok kötü bir şey. Ama bu ne kadar gerçek? Bunu bir mahkeme görse iyi olmaz mı? Sen mi karar vereceksin buna, ben mi vereceğim? Yok efendim, işte evlerde şunlar bulunmuş, bunlar bulunmuş. Arkadaşlar biz çok yıllar avukatlık yaptık. Çok aramalarda içeriye neler konulduğunu, sonra bunların suç aleti gibi gösterildiğinin de şahidiyiz. Gerçek olduklarını da biliriz. Dolayısıyla bu kadar gürültünün arkasında gerçek ne kadardır? Buna bir hakimin, bir savcının karar vermesi lazım. Bırakalım bütün bunlar mahkemelerde tartışılsın. O bakanın oğlundan dolayı başbakanın ne kabahati var, hükümetin ne kabahati var, benim ne kabahatim var, Türkiye'de AK Parti'nin ne kabahati var kardeşim? Biz on bir senedir yolsuzluklarla mücadele ediyoruz. Türkiye'yi mafyalardan, çetelerden temizlemedik mi? Temizledik. Eskiden ne çeteler vardı ne çeteler. İsimleri bile unutuldu. elli beş tanesini yargının önüne getirip koyduk, çökerttik. Hala içeride olanlar var. Zaman zaman bu eski kabadayıların isimleri geçer. Hala onların eski namlı hadiseleri anlatır. Bak hepsi cezaevinde şu anda. Çakanı çakmayanı hepsi içeride. Bana isimleriyle de söyletmeyin kardeşim.
Biz bunlarla mücadele etmişiz. Çıkar amaçlı suç örgütlerini bastırmışız. Terör çetelerini bastırmışız. Sen bana nasıl yolsuzluk kelimesini kullanırsın? Sen kendine bak, kendi içine bak, başkalarına bak. Ha buna da bakacaksan bu da bir yurttaşlık görevidir. Yolsuzluğa karşı hepimiz el ele vermeliyiz. Bunu kim yapıyorsa, ne maksatla yapıyorsa hesabını sormalıyız. Ama burada bir halk mahkemesi kuracak halimiz yok ki. Türkiye'nin mahkemesi var, savcısı var. Onlar karar verecekler.
Arkamıza alarak inşallah otuz Mart seçimlerinden zaferle çıkacağımıza inanıyorum.